Audio Jungle.
Arkadaşlar herkese hayırlı işler. Bugünkü aracımız 2011 model Toyota Corolla arkadaşlar. Toyota aracımıza komple detaylı temizlik, pasta cila boya koruma, ön cam dahil LLumar cam filmi, Android multimedya ve müşterimiz müzik sisteminden memnun değil. Amfi, bas, komponent müzik sistemleri arkadaşlar. Bunun yanında ön tamponumuz çok kötü durumda. Ön tamponumuzu boyayacağız. Jantlarımız çok kötü durumda. Jantlarımızı boyayacağız. Bunun haricinde aynalarımız ve camlarımız kapı kilitlendiğinde otomatik kilitlenmiyor. Cam ve ayna modülü uygulayacağız arkadaşlar. Farlarımızda ve sistemimizde led xenon yok. Led xenonlarımızı takacağız. Ve aracımıza iç detaylı temizlik yapıp müşterimize teslim edeceğiz. Ama bunun öncesi aracın ilk halini sizlerle paylaşmak istedik. Arkadaşlar gördüğünüz gibi 2011 model Toyota'mız. Ön tampon boyaları çatlak arkadaşlar. Ön tamponumuzu komple boyayacağız. Bunun haricinde aracımızın jantları çok kötü durumda. Gördüğünüz gibi. Cam filmleri yok. LLumar cam filmi uygulayacağız. Aracımızın iç detaylı temizlik yapacağız arkadaşlar. Bunun haricinde gördüğünüz gibi Android multimedya mevcut değil. Multimedya takacağız. Aracımızın ilk görüntüleri bu şekilde. Son halini tekrar sizlerle paylaşacağız arkadaşlar. Birlik Oto'yu takipte kalın. Herkese hayırlı işler. Arkadaşlar herkese hayırlı işler. Bugünkü aracımız 2011 model Toyota Corolla arkadaşlar. Corolla aracımızın dükkanımıza geldiği ilk görüntülerini sizlerle paylaşmıştık. Bu da aracımızın son hali arkadaşlar. Aracımıza yaptığımız uygulamalar ise ilk öncelikle arkadaşlar LLumar ATR serisi cam filmi uyguladık. Onun haricinde ön arka tamponu boyandı. Android multimedya taktık. Cam modülü, ayna modülü, sislere, farlara, uzunlara, kısalara hepsine led xenon uyguladık arkadaşlar. Bunun haricinde aracımızın içi çok kötüydü arkadaşlar. Komple iç detaylı temizlik, tavan, tavan, koltuk, kapı döşemesi. Jantlarımız çok kötüydü. Komple jantlarımızı boyadık. Aynı zamanda arka tamponumuz vesaire hepsini boyadık. Ve müşterimiz aracın müzik sistemini beğenmiyordu arkadaşlar. Ön kapılara komple, arkalara tisler ve amfibas şeklinde güzel bir müzik sistemi uyguladık arkadaşlar. Bu da aracımızın son hali. Arkadaşlar gördüğünüz gibi aracımız ilk dükkanımıza geldiğinde durumu çok farklıydı. Ön tamponumuzda ve arka tamponumuzda yaralar bereler vardı. İlk öncelikle tamponlarımızı söktük ve komple araç renginde boyadık.
Farlara, uzunlara, sislere led xenon uyguladık. Ve aracımıza gördüğünüz gibi komple pasta cila ve boya koruma yaptık arkadaşlar. Aracımızın dükkanımıza ilk geldiğindeki görüntülerini sizinle paylaşmıştım. Jantlarımız çok kötüydü. Komple jantlarımızı elden geçirdik. Jantlarımızı, balatalarımızı, disklerimizi hepsini boyadık arkadaşlar. Ve aracımıza LLumar ATR 15 cam filmlerimizi yaptık. Bu sayede müşterimizi hem yazın yakıcı sıcağından hem de meraklı gözlerden koruyoruz arkadaşlar. Arka tamponumuz çok kötüydü. Arkadan biri çarpmıştı arabayı arkadaşlar. Komple ilk öncelikle tamponu tamir ettikten sonra gördüğünüz gibi kusursuz bir şekilde arka tamponumuzu boyadık. Ve aynı zamanda burada yaptığımız pasta cilanın da kalitesini görüyorsunuz arkadaşlar. Jantlarımız. <clears throat> Aracımız ilk dükkanımıza geldiğinde tabanı ve koltukları simsiyahtı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ilk günkü gibi sıfır gibi ilk haline döndürdük aracımızı. Ve aynı zamanda araçta multimedya yoktu. Gördüğünüz gibi CarPlay'li Android multimedyamızı uyguladık. Cihazımız birebir araca uyumlu. Gördüğünüz gibi direksiyon kumandalarımız full time çalışıyor. Bu da aracımızın içi arkadaşlar. Aracımızda bundan önce eski cam filmleri mevcuttu. Komple o cam filmlerini söktük tabii ki. Gördüğünüz gibi tavanımız, koltuklarımız, aracımız sıfır gibi oldu arkadaşlar. Ve Android multimedyamızı uyguladık. Ve şunu söyleyeyim arkadaşlar, müşterimiz ilk geldiğinde direksiyonu çok kötüydü. Dökülmüştü direksiyon. Gördüğünüz gibi komple deri direksiyon diktik aracımıza. Şöyle yakından göstereyim. Komple deri direksiyon diktik. Gördüğünüz gibi yanları delikli. Aşağısı ve yukarısı düz, orijinal bir şekilde. Ve arkadaşlar aracımızda cam ve ayna modülü yoktu. Şimdi camlarımızı indireceğim.
Aracımızı istop ettik arkadaşlar. Aracımızdan indik. Kapılarımızı kapattık. Gördüğünüz gibi kapatma tuşuna basıyoruz. Öncelikle aynalarımız kapanıyor. Sonra camlarımız kapanıyor arkadaşlar. Arkadaşlar aracımızın ilk geliş halini sizlerle paylaşmıştık. Eski cam filmlerini sizlere göstermiştik. Komple onları söktük. Gördüğünüz gibi aracı Birlik Oto kalitesine döndürdük arkadaşlar. İlk öncelikle müşterimiz bizi tercih ettiği için ona çok teşekkür ediyoruz. Birlik Oto'yu takipte kalın. Aracını seven herkesi bekliyoruz arkadaşlar. Herkese hayırlı işler.